Hatay Valisi Ercan Topaca geçtiğimiz yıl Emniyet ve Jandarmanın sorumluluk bölgesinde 36.704 asayiş olayı meydana geldiğini ve bunların 25.657'sinin aydınlatıldığını belirtti.
2014 yılı içerisinde asayiş olayı olarak bizim ilimizde 36.704 olay meydana gelmiştir.
Vali Topaca Antakya'da bir otelde düzenlenen toplantıda 2014 yılı güvenlik hizmetlerini değerlendirdi. Hatay'da 2014 yılının hareketli olmakla birlikte ildeki asayiş olaylarının kontrol altına alındığını ve sükunetin hakim olduğunu görmenin memnuniyetini yaşadıklarını ifade etti. Topaca geçtiğimiz yıl Emniyet ve Jandarmanın sorumluluk bölgesinde 36.704 asayiş olayı meydana geldi ve 25.657'si aydınlatıldı. 2013 yılıyla karşılaştırdığımızda olay sayısı yaklaşık 8.000 civarında bir artış göstermiş. Aydınlatma oranında da 2014 yılında %69.9, 2013'te ise bu oran %75.6, terör olaylarında 2014 yılının toplam 70 olayıyla karşılaşmışız diye konuştu.
2013 yılıyla karşılaştırdığımızda olay sayısında yaklaşık 8.000 civarında bir artış var.
Hatay'da 5 kampta 14.966 kamp dışında da 229.617 Suriyelinin olduğunu ifade eden Vali Topaca, kentte kamplarda ve dışarıda 245.000 civarında Suriyeli Hatay'da ikamet etmekte. Bunların karıştığı asayiş olayı sayısı 1430 civarında. Türk vatandaşlarının karıştığı olay sayısı ise 36.704. Bu kapsamda 28 Suriyeli tutuklanmış, Suriye plakalı araçlarla ilgili olarak da etkili bir çalışma yapılmakta. Onların da kurallara uyması konusunda sıfır toleransa yaklaşıyoruz. Bunlardan çok daha sayıda trafikten men ettiğimiz, cezalar kestiğimiz araçlar var. Ülkemizin uyguladığı politika bunları can güvenliğini sağlamak ve Türkiye'de kaldıkları sürece insan onuruna yakışır bir şekilde hayatlarını devam ettirecek tedbirleri almak şeklinde vatandaşlarımızın rahat olmasını istiyoruz dedi.
Hatay'daki devlet sınırlarımızdan kaçak bir araba geçme imkanı çok zayıf arkadaşlar.
Hatay'da kamu düzenini, asayişi bozan bazı terör olaylarının finansmanlarında da kullanıldığı düşündükleri akaryakıt kaçakçılığı konusunda da önemli çalışmalar yapıldığını belirten Topaca, bu konudaki çalışmaların geçmişinin 2012 yılına kadar dayandığını kaydetti.
2014 yılı içerisinde ele geçirilen motorin 10 milyon 962 bin 118 litre arkadaşlar.
Hatay'da geçtiğimiz yıl 5816 trafik kazası meydana geldiğini, bunların 60'ının ölümlü, 3582'sinin yaralanmalı, 2180'inin de maddi hasarlı olduğunu ifade eden Vali Topaca, kazalarda 105 kişinin hayatını kaybettiğini belirtti. Açıklamasının devamında ise Vali Topaca, geçen yıl jandarma, emniyet ve sahil güvenliğe 388.943 ihbarın geldiğini, bunların 187.241'inin ihbar niteliği taşıyan, 91.484'ünün ise asılsız olduğunu da belirtti.